Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Stick War ikinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün ne yapacak dersiniz? Bugün ne yapacak? Bugün campaign modu gireceğiz. Şimdi diyeceksiniz yeni seriye başladım. Tabii ki gireceğim. Ama diyeceksiniz. <laughs> Şimdi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda kuzenimin kanalın linkini koyarım. Ona da abone olup like atarsanız sevinirim. Neyse. Şimdi e, oyunda neler varmış? Free model, T D model, online watching. Ha, classic campaign buradaymış. New campaign. Tabii ki bu serimiz şey olacak. E, Chaos'tan ilerleyeceğiz bu. Ama diğer serilerde yaparız tabii ki. Order, Chaos, Element diye ilerleriz. Normalde başlar. Yani hep bir bölüm falan çekerim. Yani bir seviye falan oynarız. Vardı begins. Many of Empires and the control. Hmm. This Britons and the Nation. Tamam. Çok da İngilizcem yok ama. Ne diyorsun dayı bize ya? Ha, madenci üret diyormuş. Şimdi ben bunu kontrol etme edeceğim. Aha, şey diyor. Üç tane şey bas. Lan dur gitme. Altın kaz lan şerefsiz. <laughs> Nereye gidiyorsun sen şimdi? Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ne değişiklikler var bu şeyde, oyunda. <laughs> Bak nasıl kazıyor? Aa, güzel animasyon yapmışlar. Oğlum normal Stick War Legacy'de böyle animasyon yok. Ha, şimdi bırakmaya gidiyor. Tamam, bırakak bir madenci. Ha, kontrol et şunu. Oğlum siz şurada durun lan. Anlamıyor musunuz? Gerizekalılar. Ha, madenci. Dal şu madenciye.
Şu madenciyi öldürmeden kaçmam. Dur bir tane arkadan. Vay yirmi vuruyormuş. Lan dur kaç. Gel bari son vuruşumu yapayım. Öldü. <laughs> Gelmiyor lan değil mi? Gelmiyordur inşallah. Şimdi ben buraya bir ordu oluşturacağım bakın şimdi. Lan. Ay şerefsiz niye saldırıyorsun? Neyse tamam kaçıyor kaçıyor bırak. Ha, tamam kaçıyor. Allah belanı. Gel lan şuraya. Gitme oğlum peşinden bak öldürür seni. <laughs> Durun la burada. Hı. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah. <laughs> Ha öl la. Aa öldürdü lan. Oo üç tane daha geldi. Şimdi bak sen. Bak sen şurada duruyorsun. Hı tamam. Şimdi biraz daha bas. Üç tane. Bir tane daha bas, dört tane. Şunlar da gelsin saldırak ya. On bir tane. Ya bu bunlar hep tek bölüm falan gelir. Ya tek seviye. Ha geliyorlar. Şu on tane de gelsin de saldırın. Bak on vuruyor normalde, kontrol edince yirmi vuruyor. Aynı Stick War Legacy gibi. Sivas Kangalları. Ben bunlara Sivas Kangalları diyeceğim. Çünkü aynı öyle duruyorlar. Normalde bunlara kralları falan diyorlar. Dur oyunun müziğini azıcık açak. Güzelmiş. O yandan artı aldı.
Şöyle bir ekran görüntüsü. Güzel Photoshop. Bu oyunda kristal var. O ne? Dur bakayım, bir tane daha madenci çağır. Şimdi gel bakayım sen. Aa, tapıyorlar. Şimdi bizim yirmi bir tane, yani kaç tane? yirmi bir. on dokuz tane. Şimdi yirmi oldu. yirmi tane kediciğimiz var. Daha demin Sivas Kangalıydı ama <laughs> şimdi kedicik oldu. Arkadan azıcık daha basak. Çünkü bu oyun yani gidip de şimdi sen Swordcraft'tasın diyelim. Bunu, bunu gidip de ta deve kadar oynamazsın bir oyunda yani. Bu Stick War Legacy gibi değil. Bence dalın artık kedicikler. <laughs> on sekiz tane kedicik saldırıyor. Ya bir tanesi kontrol edeyim ya. Oha ne güzel lan. Dalın kedicikler. <laughs> Dalın lan, acımayın lan. Acımayın lan. Allah. Yıktık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Neyse böyle bir kapanış olsun. Hadi görüşürüz.